Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan merhaba. Dubai'de Middle East Business Aviation yani bir iş jeti fuarındayız ve arkamda bir Boeing yedi yüz otuz yedi yedi yüz var. Bu uçak bildiğimiz yedi yüz otuz yedilerden değil. Bunun kabini tamamen özel olarak dizayn edilmiş ve de sadece sahibi ve misafirleri için onlara özel olarak tasarlanmış. Boeing yedi yüz otuz yedilerde çok yolculuk ettik. Hem Türk Hava Yolları'nda hem Pegasus'ta hem Sun Express'te hem Corendon'da ama bir iş jeti versiyonuna her zaman denk gelmiyoruz. Bırakın sahip olmayı, bunlarla uçmak bile çok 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 zor arkadaşlar. O yüzden gelin bir tadını çıkaralım. Kabinine gideyim, size göstereyim ama bir ricam var. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin ve de yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Hadi gelin içine doğru gidelim bakalım. Evet, şu anda Boeing yedi yüz otuz yedi Business Jet'in kabinindeyiz arkadaşlar ve burayı bu kadar boş bulmak inanın bana çok zor. Şöyle dışarıyı göstereyim size. Take Off Channel için özel olarak rica ettim ve geldim, size şimdi bu videoyu çekiyorum. İçinde bulunduğumuz uçak bir Boeing yedi yüz otuz yedi yedi yüz. Dışarıdan baktığımız zaman bir başka Boeing yedi yüz otuz yediden farkını çok fazla göremeyiz ama burası özel olarak dizayn edilmiş bir kabine sahip. Nasıl? Mesela burası bir salon, oturma odası olarak görüyorsunuz şu anda ve de buradaki koltuklar yatağa dönüştürülebiliyor. Hemen az sonra benim kameranın kutusu da burada kalmış. Şöyle görüyorsunuz, ikramları var. Şimdi fuarda gelen misafirlerine veriyorlar. Ee, hemen arkasında salonun şöyle bir yemek odası var. Uçakta yemek odası nasıl oluyormuş bakalım. iki, dört, altı kişi burada oturarak akşam yemeklerini yiyebiliyorlar. Ve daha sonrasında da arka tarafa doğru ilerlediğimizde master bedroom vesaire ana yatak odasını görebiliyoruz. Şimdi burada tabii ki bir özel jet olduğu için Boeing yaparken bunu güvenlikten de ödün vermiyor. Bakın mesela burada her ne kadar özel jetiniz de olsa ve Boeing yedi yüz otuz yedi de olsa emniyet kemerlerinizi takmanız gerekiyor ve tek noktalı değildir bu. Aynen burada da var. Emniyet kemerlerinizi takıyorsunuz. Ve buradaki yemek odası, e, yemek takımı, yemek masası size yemeklerinizi de eşlik edecek, misafirlerinizle birlikte güzel vakit geçirmenizi sağlıyor. Daha sonrasında şöyle arkaya doğru biraz gidelim bakalım. Şurada bir yer var. Burası neymiş? Bir banyoya geldik. Gördüğünüz gibi gayet lüks ve de çok güzel döşenmiş bir banyo. Hemen aynada beni görüyorsunuz. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Eğer abone değilseniz bu videoları yapmam için en büyük motivasyon sizin bize destek vermeniz. Manevi desteğiniz çok önemli. Hemen şöyle göstereceğim. Arkamda bir duşakabin var. Duşakabinde şöyle bakalım.
A üç yüz seksen videosunu hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bu duşakabin oradaki A üç yüz seksende bulunan duşakabinden çok daha büyük. Şöyle dışarıya doğru çıktığımızda hemen arkaya doğru yürüyorum. Ve burada bir pencere var. Tren kompartmanı gibi olmuş şurası. Üstünde yürüdüğüm yer. Şöyle bir pencere var. Burası neymiş bakalım. Evet, bir çalışma odası gibi bir yer. Çalışma odası gibi. Daha sonrasında da burada herhalde yatak olabiliyor. Uçak on yedi kişi taşıyabiliyormuş. Ama sadece on iki kişi bu uçakta, e, yatabiliyormuş. Burası da ana yatak odası arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle uçağa sahibinin burada konakladığı yatak. Şöyle bir bakalım. Rahat mı? Rahat gözüküyor ama uyumak lazım. Şimdi uyuyamayacağım. Kusura bakmayın. Burası da özel olarak dizayn edilmiş ve de Boeing Business Jet yüzlerce seçenek sunuyor size bu uçakta seçebilmeniz için. Yani diyor ki işte buradaki ağacın renginden işte yatakta kullanılacak genişliğe göre, yatağın genişliğine göre, ışıklandırmaya göre her şeyi size sunuyor ve de, e, elinizden geldiğince bu uçağı özelleştirebiliyorsunuz. Şöyle bir ana yatak odasının banyosuna geldim. Şuradaki duşakabini göstereceğim size. Buradaki duşakabin tabii ki daha büyük mü acaba? Bakalım. Evet. Aslında büyük. Yorumları size bırakıyorum. Ve burada da uçağın arka kapısını görüyorsunuz. Bizim yolcu olarak Boeing yedi yüz otuz yedilerde inip bindiğimiz kapı bu. Bu taraftaki de yine bu şekilde görüyorsunuz ve birazcık şuralara bakalım. Gayet lüks bir şekilde yine burada da tabii ki, yani şöyle söyleyeyim. İş özel jet dünyasına geldiği zaman arkadaşlar birazcık lüksleşiyor. Birazcık bayağı lüksleşiyor. Çünkü artık olabilecek en, e, top nokta burası. Hani bundan bir üstü tabii ki var, e, bazı iş adamlarında geniş gövde business jet ama evet, tekrar yatak odasına çıktığımızda şöyle size göstereyim. Ve şu taraftan da mesela uyandığınız zaman manzaranız, hani neredeyiz Allah bilir. Yani uyandığımızda nerede olduğumuzu şaşırırız ya. Uçakta uyanırken de tabii daha değişik oluyordur diye düşünüyorum. Şöyle buralarda da yine saklama gözleri var. E, eşyalarını koymak için her yer dolap. Ve burada da yine böyle bir üç kapılı gardırop var. Hemen yatağın karşısında bir uçuş bilgi ekranı var ve büyük ihtimalle yine buradan da bir şeyler izlenebiliyordur. Daha sonrasında da sigara içmek yasak tabii ki ama özel jet olunca bilmiyorum hani uçakta içiliyorlar mı içmiyorlar mı? Ee, şurada bir küllük var burada. Daha sonrasında da ön tarafa doğru gideceğiz. Şuradaki çalışma odasını bir size bir daha göstermek istiyorum. Şu çalışma odasına bir girelim bakalım. Evet, şimdi burada Büyük ihtimalle uçağın sahibi toplantılarını yapıyor ve de belki de ana yemek masası dolu olduğu zaman başka misafirler de burada yemek yiyor olabilir arkadaşlar. Yani burada bakalım bir, iki, üç, dört kişi rahatlıkla oturup yemek yiyebilir. Daha sonrasında da yine burada da uçuş bilgi ekranı var ve de oldukça lüks bir şekilde döşenmiş. E, koltuklar da yine aynı şekilde burada da emniyet kemerleri hem omuzdan gelen hem de belde bulunan e, bağlama yöntemiyle bağlanıyor. Bunlar aynı zamanda business class şeyidir. Mesela bazı business class'larda şu da vardır. Normal ekonomide mesela sadece bel kemeri varken business class'larda gelip kabin memurları e, bu bunu da takmanızı rica ederler sizden. Şimdi tabii ki burada fuar ortamı olduğu için size şöyle gösterdiğim objeler belki her uçuşta olmayabilir. Misafirler için vesaire ama bu ikram çeşitliliği ikram şirketiyle alakalı biraz. Hani Boeing mesela şimdi bu uçağı burada sunarken bunları koymuş ama müşterinin isteğine göre her uçuşta yemek istediği e, yemek değişebilir tabii ki. Hemen ön tarafa doğru tekrar geldim. Size göstermek istediğim başka bir şey daha var burada. Bakın normalde ben acil çıkışlar diyorum ya, kanat üstü acil çıkış. Mesela burada kanadı görüyorsunuz ve de kanat üstü acil çıkış. Burada koridor acil çıkış arkadaşlar. Ee, yemek takımları vesaire bunlar tabii ki şov için. Yani bu müşterinin seçeneğine göre hepsi değişir. Burada önemli olan Boeing diyor ki ben bu uçağın işte burada bu uçağı tasarımını yaparken siz bu kabinlerle alakalı birçok seçenek seçebilirsiniz. Yani burada kullanılan şu malzemeden işte koltuklarda kullanılacak deriye kadar her şeyi değiştirebilirsiniz ve kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Fiyatıyla alakalı da net bilgiyi dışarıda alacağım ve size söyleyeceğim arkadaşlar. Şu anda net bir fiyat edinemedim. Boeing Business Jet, Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz aynı zamanda kendi e, merdivenlerini kullanıyor. Yani bu da demek oluyor ki bir yere gidip yanaştığı zaman, işte içindeki yolcuyu indirmek istediği zaman e, kendi merdivenini kullandığı için beklemeye gerek yok. Özel jet yolcusu beklemeyi sevmez. Burada da yine şöyle güzel çikolatalar var, ikramlar var. Evet, Boeing Business Jet, Boeing yedi yüz otuz yedi yedi yüzün kabini bu şekilde. yirmiye yakın kişi burada taşıyabiliyor ama sadece on iki kişi civarında bir yatak oluyor bu yatak, e, bu koltuklar. Dolayısıyla bu uçakta böyle. Ben çok teşekkür ediyorum size ve Boeing Business Jet'e. Gerçekten çok yoğun. Yani uçağı boş bulmak neredeyse imkansız ama gerçekten <laughs> özveri gösterdiler burada e, medya takımı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum ve sizlere de izlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarınızı yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Havacılıkla kalın.